Çok güzel bir türküyle karşınızdayız. Mardin kapı şen olurmuş. Bir Mardin türküsü. Evet, şöyle yapıyoruz. Do, re, mi, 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 re, mi, es, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, re, si, re, re, si, do, re, do, do, si, si, do, la, mi, mi, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, si, re, re, si, do, re, do, do, si, si, do, la, re, si, re, do, la, si, re, si, do, si, si, la, la. Evet, bildiğiniz bir türküdür. Şöyle tümünü de alalım. Ve, <clears throat> ve şimdi sözleri. Mardin kapı şen olur, le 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 canım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralardan yar seven mutlaka verem olur. Le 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 canım. Buralardan yar seven mutlaka verem olur. Le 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 canım. İyi çalışmalar müzik dostlarım.